Günün son dersinin sonuna gelinmişti. Öğrenciler çıkmak için sabırsızlanıyordu. Defter ve kitaplarını çantalarına koydular. Zil çalar çalmaz dışarı çıkmak için hazırdılar. Yalnız Ali hazırlanmamıştı. Gecikmek için de sanki elinden geleni yapıyordu. Ama nihayet zil çaldı. Öğrenciler bir anda kapıya yöneldi. Ali yerinden bile kalkmadı. Ağır ağır eşyalarını topladı. Bir yandan göz ucuyla öğretmenine bakıyor, bir yandan da arkadaşlarının gitmesini bekliyordu. Öğretmeni onun bu halini fark etti. "Hayrola Ali" dedi. "Eve gitmeyecek misin?" Ali son arkadaşının da çıktığını görünce cevap verdi. "Sizinle konuşmak istiyordum öğretmenim." "Peki" dedi öğretmeni. "Ne söyleyeceksin bakalım?" "Ahmet arkadaşımız var ya." "Evet, ne olmuş Ahmet'e?" "Durumları pek iyi değil galiba öğretmenim. Annesi beslenme çantasına pek iyi şeyler koymuyor." Ona yardım etmek istiyorum öğretmenim. Ama benim yardım ettiğimi bilirse üzülebilir. Günde bir simit parası biriktirip her hafta size versem, siz de ona verseniz olur mu acaba? Cebinden bir avuç bozuk para çıkarıp öğretmenin masasına koydu Ali. Nurhan öğretmen paraya dokunmadı. Sandalyesine oturdu, düşünmeye başladı. Ali hakkındaki bilgileri yokladı. Bildiği kadarıyla ailesinin durumu pek iyi değildi. Bu çalışkan ve sevimli öğrencisi ne kadar da iyi niyetli ve düşünceliydi. Zengin bir ailenin çocuğu değildi o. Buna rağmen yardım etmek istiyordu Ahmet'e. Üstelik yardım ettiğinin bilinmesini de istemiyordu. Nurhan öğretmen, "Dur bakalım Ali" dedi. "Bildiğim kadarıyla sizin de maddi durumunuz pek iyi değil. Doğru mu?" "Doğru biliyorsunuz öğretmenim. Babam gündelikçidir. Çoğu zaman iş bulamaz ama ben de çalışıyorum, ben de para kazanıyorum." "Peki nerede çalışıyorsun?" "Simit satıyorum öğretmenim." Nurhan öğretmen yine durup düşündü. İyiliğin bu kadarına ne demeliydi şimdi? Bunun gerçekleşmesi zordu. Onu bundan vazgeçirmek için bir çare bulmalıydı. Bunu yaparken sevimli öğrencisini de kırmamalıydı. Onunla biraz daha konuşursa belki bir yolunu bulabilirim diye düşündü Nurhan öğretmen. Ali'ye döndü. "Büyüyünce ne olmak istiyorsun?" diye sordu. "Çok zengin bir iş adamı" dedi Ali. "Neden?" "İnsanlara daha çok yardım etmek için öğretmenim." "Güzel" dedi Nurhan öğretmen. "Bak şimdi Ali. Ahmet'in ailesinin durumu çok iyi değil. Bu doğru. Ama sizinki de bundan pek farklı değil. İstersen acele etme. Çok zengin olduğun zaman insanlara yardım edersin. Olmaz mı?" "Olmaz" dedi Ali. "Şimdi yapmalıyım." "Peki neden olmaz?" diye sordu öğretmen. "Öğretmenim, 3 sebepten dolayı olmaz. Birincisi, bu para zaten benim değil. İyilik ettiğim için Allah beni insanlara sevimli gösteriyor. İnsanlar da bundan etkileniyor, daha çok simit alıyorlar.
Bu sayede ben gün boyu çalışanlardan bile fazla simit satabiliyorum. Hele mahallede Hasan amca var. Her gün 2 simit alıp güvercinlere veriyor. İkincisi, ağaç yaşken eğilir öğretmenim. Öyle derler. Şimdiden iyilik yapmayı öğrenmezsem büyüdüğümde hiç yapamam ki. Şimdiden iyilik yapmayıp bunu zenginlik günlerime ertelersem, zengin olduğum günlerde de daha zengin olduğum günlere erteler, böylece kendimi kandırmış olurum. Üçüncüsü ise daha önemli. Büyüdüğüm zaman çok zengin bir iş adamı olmak istiyorum öğretmenim. Zamanında yatırım yapmayanlar büyük iş adamı olamazlar. Nurhan öğretmen karşısında büyük biri varmış gibi dinliyordu Ali'yi. Ben bu sonuncusunu pek iyi anlayamadım Ali dedi. Açıklayayım öğretmenim dedi Ali. Şimdi çok zengin olmadığım için ancak günde bir simit parası kadar yardım edebiliyorum. Bundan fazlasını veremem ben. Allah cenneti gücü kadar iyilik edene veriyor. Şimdi gücüm bu olduğuna göre cennetin fiyatı birkaç simit parası kadardır. Eğer zengin olmadan ölürsem birkaç simit parasıyla cennete girebilirim öğretmenim. Bundan daha karlı bir yatırım olur mu? Nurhan öğretmenin gözleri dolmuştu. Başını evet anlamında sallarken Ali'yi evine yolladı. Sınıfa geri dönerken okulun boşaldığını fark etti. Eşyalarını toplamak için masasına döndüğünde Ali'nin bıraktığı paraların masa üstünde kaldığını fark etti. Sandalyesine gayri ihtiyari oturdu, paraları eline aldı. Hiçbir para ona avucunda tuttuğu paralar kadar kıymetli gelmemişti. Sanki elinde dünyanın en kıymetli incilerini, yakutlarını, elmaslarını tutuyordu. Hatta bu paralar onlardan bile kıymetliydi. Bu paralar, bu bozuk simit paraları cenneti satın alabilecek paralardı. Sanki hiç bırakmak istemeyen bir duyguyla sımsıkı kavradı bu bozuk simit paralarını. Oturduğu yerden kalkamadı Nurhan öğretmen. İçinin dolduğunu, tarif edilemeyen duygulara boğulduğunu hissetti. Birden boşalan sağanak yağmurlar gibi de ağlamaya başladı. Ağladı, ağladı. Kendine geldiğinde akşam olmuştu. Yavaş adımlarla sınıftan çıkıp okuldan ayrılırken Bekçi Sadık, bozuk simit paralarıyla cenneti satın almak, bozuk simit paralarıyla cenneti satın almak, bozuk simit paralarıyla cenneti satın almak diye Nurhan öğretmenin sayıkladığını duydu. Bekçinin hayretler içinde ne dediniz hocam demesini bile duymayan Nurhan öğretmen, bekçinin şaşkın bakışları altında akşamın alacakaranlığına karışmıştı o an.